Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz ders 267. sayfaya kadar ne yapmıştık? Gelmiştik. Bugün 268. sayfadan konumuzun tamamına kadar, bitirinceye kadar işleyeceğiz. Yani sayfa 272'ye kadar inşallah işlemeyi planlıyorum. Sizlerle beraber konumuzu tamamlayacağız. İsterseniz önce bir geçtiğimiz videodaki 267. sayfada neler gördük ona şöyle bir bakalım. Hemen 268. sayfaya geçelim. Arkadaşlar 267. sayfada bize bir tablo verilmişti biliyorsunuz. O tablomuzdaki üslupla ilgili değerlendirmelere tik atmıştık tabloda. Daha sonra bize sorular sormuştu. Eleştiri yazısından Parasız Yatılı adlı hikayenin üslubu hakkında edindiğiniz bilgileri yazınız diye biz de maddeler halinde yazmıştık. Ve son olarak C maddesinde de eleştirmene göre hikayenin en başarılı yönü nedir sorusunun cevabını vermiştik. Anlatış tarzının yeniliği ve derinliğidir diye ifade etmiştik ve 267. sayfayı bitirip videomuzu tamamlamıştık. Devamı olan 268. sayfa ve 272'ye kadar da bu videomuzda işleyip bitireceğiz. O zaman hemen gelin sayfa 268'e geçelim. Arkadaşlar sayfa 268'de 5. sorumuzun A şıkkına ne yapıyoruz? Geliyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı kitabımızın ilgili sayfası. Arkadaşlar aşağıdaki tabloda diyor Mehmet Kaplan'ın Parasız Yatılı adlı hikayenin yazarı Füruzan'a yönelik değerlendirmeleri yer almaktadır. Mehmet Kaplan'ın Füruzan'ın üslubu hakkındaki değerlendirmelerini bularak örnekteki gibi işaretleyiniz. Bakın önceki tabloda yazarın üslubu hakkında değerlendirmelerine bakmıştık. Burada da yazar hakkındaki eleştirileri yani değerlendirmelerine bakıyoruz. Bize bir tanesi verilmiş. Nedir o? Yazar bu anlatış tarzı ile bu basit vak'a ve basmakalıp konuyu tesirli hale getirir. Bu bize verilmiş unsur, bunu tiklemiş. Bu var. Şimdi diğerlerini biz bulalım. Hemen iki altına geliyoruz. Yazar anne ile kızın hayatında esas olarak hadiselerin yeni ve taze olarak idrak bulduğu iki anı seçiyor. A. Annenin hasta bakıcı olması. B. Kızın parasız yatılı okula girmesi. Bu iki an yoksulluktan kurtuluş, hayal ve ümit anlarıdır. Bu geçiş veya bekleyiş anları hikayeciye içinde yaşanılan durumu daha canlı bir şekilde tasvir imkanları verir. Tasvir imkanını verir. Buna biz ne yapabiliriz? Tikimizi atabiliriz arkadaşlar. Çünkü yazarla ilgili değerlendirme yapıyor.
Bir diğer değerlendirme hemen altta. Yazar hadiseleri objektif değil, sübjektif olarak anlatmak suretiyle onlara anne ve kızının heyecan, korku, ümit, hulya, safiyet ve isyanlarını da katıyor. Bu da yazarla ilgili bir değerlendirme olduğu için bunu da tik atıyoruz. Ve altını boş geçiyoruz. Bakın altındaki boş arkadaşlar, çünkü burada yazarla ilgili bir değerlendirme yok. Ama onun hemen altında diyor ki hikayede dış konuşma veya konuşmaların içten tekrarı geniş bir yer tuttuğu için yazar sade, gerçekçi bir üslup kullanır. Kendisi bir durumu veya ruh halini anlatırken kısa, orijinal ifadelerde bulunur. Bu da yazarla ilgili bir değerlendirmedir sevgili arkadaşlar. Ve hemen altındaki maddede de gene yazarla ilgili değerlendirmeyi görüyoruz. Oraya da tikimizi atıyoruz. Annesi hastahaneye gideceği gece kız çocuk annesinin ısıtan kokusunu duymak için iyice sırtına sokulur. Isıtan koku tamlamasına yönelik dilde ısıtan koku tamlamasına günlük dilde rastlanılmaz. Yani günlük konuşma dilimizde rastlanılmaz. Bu edebi dilde görülebilen bir tamlamadır arkadaşlar. Ertesi sabah küçük kız masada otururken gün ışığını şöyle görür. Kış aydınlığı patiska perdelerden geçip köşeli, üşütücü yayılmıştı. Bu cümlede zarf olarak kullanılan köşeli ve üşütücü sıfatları yayılan aydınlığa yadırgatıcı bir hava katar. Bu da gene yazarla ilgili bir değerlendirme olarak karşımıza çıktığından dolayı tikimizi atıyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki satırdaki değerlendirmeye de tikimizi atıyoruz. Burada da gene yazarla ilgili değerlendirme var. Hemen bakalım. Kahramanlarının yaşantılarını gerçekçi bir bakışla tasvir eden yazar, bak yazar kendisini gizler. Fakat anlatış tarzı gösterir ki duygu ve düşüncesi her an onlarla beraberdir. Her şeyi onların gözüyle görür ve duyar. Füruzan anlatış tarzıyla fakir, yoksul, yalnız, zavallı anne ile kızın hallerini yakından duymayı başarmıştır. Evet, burada da gene yazarla ilgili değerlendirmeyi görüyoruz arkadaşlar ve tikimizi atıyoruz. Ve son bölümde de gene yazarla ilgili değerlendirme olduğu için oraya da tikimizi atıyoruz. Niye? Çünkü bakın annenin diyor hastanede baş hemşire ile konuşmasını aktaran paragraf hem hastahane hayatını hem baş hemşirenin dünya görüşünü hem de annenin fizik yapısı ile kızına bakış tarzını veriyor.
Bu yoğun ve karmaşık anlatış tarzı hikayenin dar çerçevesini kendi içinden genişletiyor, değişik zaman ve mekanlara pencereler açıyor. Bu değerlendirmeden dolayı da tikimizi atıyoruz ve burada da yazarla ilgili bir değerlendirme görüyoruz. Ve devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza geliyoruz. Diyor ki eleştirmenin Füruzan'ın üslubu hakkındaki değerlendirmelerinden edindiğiniz bilgileri söyleyiniz. 1. Olumlu değerlendirme yapmıştır. 2. Sade bir dil kullanmış. 3. Gerçekçidir. 4. Duygusal yoğunluğu günlük dil dışına çıkılarak özgün, etkileyici bir şekilde sunmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Değerlendirme, eleştirmenin yani yazarımızın değerlendirmeleri hakkında. C maddemize gelelim. Edindiğiniz bilgilerden hareketle eleştirmenin, hikayenin yazarını başarılı bulup bulmadığını gerekçeleriyle yazınız. Arkadaşlar Mehmet Kaplan Füruzan'ı hikaye dalında başarılı bulmaktadır. Kaplan'a göre yazarın yani Füruzan'ın en büyük başarısı basit bir konuyu etkileyici bir üslupla anlatmasıdır. Yazar yani Füruzan olay ve konuyu basmakalıp bir yapı olabilecek bir durumdan özgün bir anlatım tarzı ile yani üslubu ile işlediği için değerli bir yapıya sahiptir diyoruz sevgili arkadaşlar. 268. sayfamızın sonunda. Şimdi 269. sayfamıza geçelim ve 269. sayfadaki sorularımıza gelelim. 6. soru A şıkkı. Eleştirmenin hikayeyi ve hikayenin yazarını değerlendirirken kullandığı öznel ve nesnel ifadeleri belirleyerek metinden örnek cümleler söyleyiniz. Arkadaşlar bir iki örnek verdim. Siz öznel yani kişisel duygularını, kendi kişisel görüşlerini aktardığı cümleleri yazabilirsiniz. Örnek olarak iki tane verdim. Hikayede vaka basit, konu basma kalıp olmakla beraber anlatış tarzı yenidir. Bu bir öznel değerlendirmedir yazara göre. Füruzan anlatış tarzı ile fakir, yoksul, yalnız, zavallı anne ile kızın hallerini yakından duymayı başarmıştır. Cümlesinde de bu öznelliği görebiliriz, söyleyebiliriz. Nesnel değerlendirmelere baktığımız zaman hemen fark edeceksiniz arkadaşlar. Anne ve kızın fakir hayatları, çektiği sıkıntılar, hayal ve ümitleri tasvir edilmiştir. Bunu yazar bu bakın genel olanı olduğu gibi ne yapıyor? Yazar ortaya koyuyor. Gene bir diğer cümle. Hikayede dış konuşma veya konuşmaların tekrarı geniş bir yer tutar. Bu da bakın nesnel bir değerlendirme olarak karşımıza çıkıyor. Herhangi bir yargı, kendine özgü bir yargı, öznel bir yargı koymamış. Olanı olduğu gibi ne yapmış? Bizlere yansıtmış, aktarmış arkadaşlar. Evet, şimdi B maddesine geçelim. B'deki sorumuza geçelim. Belirlediğiniz öznel ve nesnel cümlelerin metnin üslubuna katkısını gerekçelerle söyleyiniz, gerekçelendirerek söyleyiniz diyor. Arkadaşlar, öznel ifadeler eleştirmenin kişisel bir bakış açısıyla yorumlamasını ön planda tutmaktadır diyebiliriz. Okuyucu hikaye içeriğini bu yönüyle daha iyi ne yapar? Kavrar. Nesnel ifadeler ise hikayeyi daha tarafsız ve objektif incelememizi sağlar arkadaşlar. Olanı olduğu gibi görmemizi ortaya koyar. Olanı olduğu gibi görmemize yöneliktir nesnel ifadeler bu metindeki arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuzun A şıkkına. Parasız Yatılı adlı eleştirinin ve Mehmet Kaplan'ın sizde bıraktığı düşünce ve izlenimleri yazınız. Arkadaşlar, burada ben kendi duygu ve düşüncelerime göre izlenimlerimi ifade ettim. Siz de aynısı veya benzerlerini veya sizdeki izlenimlerini not edebilirsiniz. İlla bu cümlelerin aynıları olmak zorunda değil. Bir, hikayenin detaylarına inilmiş, anlatım tarzı ön plana çıkmıştır diyebiliriz. İnsana özgü duygu ve düşünceler güçlü bir şekilde yansıtılmıştır diyebiliriz. Bu eleştiri yazısı olay örgüsünün yanında kahramanların duygusal yönlerini de etkileyici bir şekilde aktarmıştır diyebiliriz arkadaşlar. B maddesindeki sorumuza gelelim. Parasız Yatılı adlı eleştiriden sorulara verdiğiniz cevaplardan hareketle bir eleştirmenin amacı ve görevi nedir arkadaşlar? Bir eserin güçlü veya zayıf yönlerini ortaya koymaktır. Hem objektif hem de öznel, yani subjektif bir bakış açısıyla eserin güçlü ve zayıf yönlerini ortaya koymak ve okura bir yön vermek, okuru yönlendirmektir, bilgilendirmektir diyebiliriz. Ve C maddesindeki sorumuza geçelim. Parasız Yatılı adlı eleştiriden ve sorulara verdiğiniz cevaplardan hareketle bir eleştirmenin taşıması gereken özellikler hakkında ulaştığınız sonuçları yazınız demiş. Arkadaşlar, bir eleştirmen tarafsız ve objektif olmalıdır esere ve yazara karşı. Eseri duygusal ve teknik yönleriyle de değerlendirmelidir. Bilgili, kültürlü, birikim sahibi olmalı. Açık, anlaşılır bir dille yazmalı. Gene açık, anlaşılır bir üslubu temel, esas edinmeli arkadaşlar. Eleştirisini örneklerle desteklemelidir. Kısaca bu maddeler çerçevesinde bir eleştirmenin taşıması gereken özellikleri ifade edebiliriz 269.
Sayfadaki bu sorumuzda. Ve şimdi gelelim 270. sayfaya, 270. sayfadaki sorularımıza. 8. sorumuzun A şıkkında bize diyor ki Parasız Yatılı adlı eleştiriden alınan bölümü inceleyiniz. Bu bölümden hareketle metnin söz varlığının, yani cümleler, cümle öğeleri, kelime türleri, kelime grupları, sözcüklerin yapısı, edebi sanatlar, deyimler ve benzeri. Metnin üslubuna katkısına yönelik örnekler bularak söyleyiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada dikkat ederseniz heyecan, korku, ümit, hülya, safiyet gibi kelimeler soyut kelimeler. Bu soyut kelimelerle hikayedeki psikolojik derinlik ön plana çıkarılmıştır diyebiliriz. Bu kelimelerle bakın. İsim türünde kelimelerle soyut isimler. Gene arkadaşlar cümlelere baktığımız zaman uzun cümleleri görüyoruz. Uzun cümleler olayların doğal akışını, kahramanların iç dünyalarını yansıtmakta, bizlere ne yapmakta arkadaşlar? Bir etkide bulunmakta. Bizi olayın içine çekmekte. Mesela bakın diyor ki hikayeci vakaları hikaye etmiyor, yaşanırken başka bir deyimle dramatik olarak gösteriyor mesela. Hayat bize korkulu, endişeli, ümitli annenin konuşmaları arasından veriliyor gibi. Aynı zamanda arkadaşlar sıfatlar kullanılarak oradaki varlıklar gözümüzde canlanıyor. Yani bir betimleyici anlatım da yapılıyor. Mesela bakın, anne nasıl bir anne? Korkulu, endişeli, ümitli. Bakın sıfatlarla ne yapmış? Bir niteleme yapmış ve gözümüzde canlanmasını sağlamış, bir betimleme unsuru olarak da kullanmış. Dolayısıyla buradan bu saydıklarımızdan mütevellit görüyoruz ki arkadaşlar yazar derinliği ön plana çıkarıyor kelimelerle, kelime gruplarıyla, uzun cümleler aracılığıyla da olayların içine bizi çekiyor ve bizi o olayların, o metnin bir parçası haline getiriyor diyebiliriz. B maddesine gelelim. Bulduğunuz örneklerin metnin üslubuna katkısını gerekçelendirerek açıklayınız diyor. Arkadaşlar burada bir duygusal derinlik katıyor. Bakın orada ümit var, hülya var, değil mi arkadaşlar? İşte endişe var, korku var. Bunlar insanın duygu yönünü ön plana çıkarmakta. Dolayısıyla duygusal bir derinlik katıyor. Gene gerçekçilik var. Yani gerçek hayatla birebir örtüşen, yaşanan gerçekliği bize anlatan bir durum var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da başarıyı getirir. Gene bir samimiyet var. Yani burada samimiyetin oluşu etkili bir anlatımı da getiriyor. Dolayısıyla Bunlar metnin üslubuna önemli katkılar sağlıyor. Evet, gelelim 9. soruya. Okuduğunuz Çalıkuşu adlı roman ile Parasız Yatılı adlı eleştirideki söz varlığının üsluba katkısını karşılaştırarak her iki metnin üslup özelliklerini aşağıdaki yer alan T diyagramına yazınız arkadaşlar. Hemen diyagramımızı burada görüyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada bakın Çalıkuşu ve Parasız Yatılı'yı bir T diyagramıyla bakın ne yapmış? Karşılaştırmış. Bakın T şeklini görüyorsunuz. Çalıkuşu'na baktığımız zaman akıcı, sade bir dil kullanıldığını ifade edebiliriz. Betimleyici ifadeler ile olayların, duyguların etkili bir şekilde aktarıldığını söyleyebiliriz Çalıkuşu'nda. Gene Çalıkuşu'nda uzun cümleler kullanılmıştır arkadaşlar. Bu da önemli bir üslup, anlatım özelliğidir yazar tarafından. Anlatım tarzı dönemin edebi özelliklerini yansıtmaktadır. Atasözleri ve deyimlere sıkça yer verilmektedir. Uzun cümleler kurulurken fiilimsilerden faydalanmakta arkadaşlar. Fiilimsilerle örülü uzun cümleler vardır Çalıkuşu romanında. Parasız Yatılı'ya geldiğimiz zaman onu değerlendirirsek, karşılaştırırsak, Parasız Yatılı'da ise yoğunluklu, derinlikli, teknik bir dil kullanıldığını görüyoruz. Kısa cümleler görüyoruz ve etkileyici ifadelerin ön plana çıktığını görüyoruz. Gene kelime seçimlerine yazarın çok büyük önem verdiğini görüyoruz. Duyguları öne çıkaran kelime seçimleri dikkatimizi çekiyor. Gene duyguları öne çıkaran kelime, kelime grupları, sıfat tamlamaları, bunlar dikkatimizi çeken unsurlar. Ve son olarak da yazarın inceleme ve değerlendirme amacı burada kelimelerin seçiminde etkili olmuştur diyebiliriz. Bu T diyagramımızda Çalıkuşu ve Parasız Yatılı'yı bu şekilde değerlendirebiliriz. Ve gelelim sayfa 271'e. 271. sayfaya geçelim sevgili arkadaşlar. 271. sayfada diyor ki T diyagramı ile yaptığınız karşılaştırmaların sonuçlarını söyleyiniz. Arkadaşlar Çalıkuşu adlı eserde betimleyici, duygu odaklı bir anlatım, bir üslup ve bir metin özelliği görüyoruz. Parasız Yatılı'da ise teknik ve analitik bir yaklaşımla bir yazım görüyoruz, anlatım görüyoruz. Öğretici metinlerin özellikleri ön plandadır burada arkadaşlar. Yani bu eleştiri yazısında, çünkü burada konumuz hikayenin kendisi değil, eleştiri yazısı üzerinde duruyoruz. Dolayısıyla teknik ve analitik bir yaklaşımla Mehmet Kaplan ne yapıyor? Yazıyor bu yazısını, eleştiri yazısını. Tabii bir öğretici metin olması hasebiyle diğerinden farklı bir tarzda karşımıza çıkıyor. Çünkü Çalıkuşu eseri bir sanatsal metin. Evet, çıkarımlarınızdan hareketle edebi metin ile öğretici metin arasındaki üslup farklılıklarını söyleyiniz diyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bunun bir benzerini ben yazılı sorusu olarak da sormuştum. Yani burada aslında bir edebi metinle Sanatsal metni karşılaştırın diyor ama hangi yönüyle? Üslup bakımından. Şimdi edebi metinler arkadaşlar duygu ve estetiği ön planda tutar. Yani edebi metinlerde heyecan unsuru, duygu unsuru, estetik yani güzellik anlayışı, etkileyicilik ön plandadır. Betimlemelerle eser okurun gözünde olaylar canlandırılır arkadaşlar, zenginleştirilir. Onun için betimleyici anlatım, öyküleyici anlatımınla beraber çokça kullanılır sanatsal metinlerde, romanlarda, hikayelerde. Akıcı, sanatsal bir dil kullanılır. Dilin heyecan bildirme işlevi kullanılır. Nerede? Edebi metinlerde. Bazen şiirsellik işlevi de kullanılabilir. Ama öğretici metinler arkadaşlar amacı öğretmek, bilgi vermek, düşünceleri değiştirmek, bir bakış açısı sağlamak olduğu için bilgi aktarır. Sadedir, anlaşılır bir dille yazılır ve nesnel bir üslupla yazılır, ele alınır arkadaşlar öğretici metinler ve öğretici metinlerde göndergesel işlev kullanılır. Yani dil göndergesel işlevde kullanılır. Gönderge, mesaj doğrudan karşıya iletilir. Yani dolaylı bir anlatım yoktur. Çünkü bu öğretici metnin amacına aykırıdır. Ama sanatsal metinlerde dolaylı anlatım ön plandadır. Öznellik ön plandadır. Dolayısıyla bu çerçevede ne yapabiliriz? Bu sorumuzu açıklayabiliriz, karşılaştırabiliriz. Bu iki tür, yani sanatsal metinle öğretici metni arkadaşlar. Bununla ilgili gerek birinci dönem gerek ikinci dönem yazılılarımızda örnek sorularımız var. İkinci dönem ikinci yazılımızda da benzer sorular çıkabilir. Yani bize öğretmenimiz bir sanatsal metin, bir öğretici metin vererek bunları karşılaştırmamızı isteyebilir. Biz de buna benzer örnek bir yazılı yapacağız. Sorularımızı soracağız. Önümüzdeki günlerde, yani Mayıs ayının 3. haftası itibariyle yazılı çalışmalarımızı sizinle paylaşacağız. Ve gelelim 10. sorumuza. Parasız Yatılı adlı eleştiriden ve yukarıdaki sorulara verdiğiniz cevaplardan hareketle eleştiri türünün özellikleri hakkında ulaştığınız sonuçları yazınız. Bize bir madde vermiş. Batı edebiyatında kritik, Türk edebiyatında tenkit adıyla bilinir. Evet, Batı edebiyatında eleştiri türüne kritik adı verilir arkadaşlar. Türk edebiyatında ise tenkit. Türk edebiyatında eleştirmenlere de münekkit adı verilir. Eskiden münekkit denirdi çocuklar. Günümüzde eleştirmen denir. Eleştiri yazısı, eleştiri yapana da eleştirmen denir. Eskiden tenkit denirdi. Eleştiri yapan kişiye de, yani tenkit yapan kişiye de münekkit denirdi. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da ek bilgi olarak size vereyim, bir Metin Hoca ayrıcalığı olsun.
Devam edelim. Nesnel ve öznel eleştiri şekilleri vardır arkadaşlar. Öznel eleştiride, nesnel eleştiride var anlatım şekli olarak. Eserleri anlamak, değerlendirmek ve okura tanıtmak amaçlanır eleştiri yazılarında. Eleştiri, edebi eserin toplum üzerindeki etkisini ve edebi değerini ortaya koyar sevgili arkadaşlar. Gene arkadaşlar amaç eseri ve yazarı geliştirmek, okuyucuya eserin değerini ne yapmaktır? Göstermektir. Gene eleştirmen eserin içeriğini, üslubunu ve sanat değerini ne yapar? Yorumlar eleştiri türü çerçevesinde bu bölümü, şemamızı bu maddelerle ne yapabilirsiniz? Doldurabilirsiniz. Gelelim 11. sorumuza. Evet, 11. ve son sorumuz. Parasız Yatılı adlı eleştirinin konusunu ve ana fikrini yazınız demiş. Arkadaşlar konusu Füruzan'ın Parasız Yatılı adlı hikayesinin değerlendirilmesidir. Bakın burada cümle niteliğinde yapmadım. Diri sonradan koydum. Bakın tırnak içine aldım. Neden? Konu arkadaşlar bir yargı içermez. Verilmek yazarın anlatmak istediği şeydir. Ortaya koyduğu durum, olay, kişi ve benzeri şeyle biz ne diyoruz? Konu diyoruz arkadaşlar. Ama ana fikir yazarın o metin aracılığıyla vermek istediği temel düşüncedir arkadaşlar. Dolayısıyla ana düşünce bir yargı bildiren cümle şeklinde olur. O yüzden bakın burada bir cümle şeklinde yargı bildirecek şekilde ifade ettik. Hikayenin konusu basit olsa da yazarın üslubu ve konuyu işleyiş tarzı eserin başarısını ön plana çıkarabilir ve okur üzerinde etkili olabilir cümlesi bu metnin arkadaşlar ana fikri olarak ifade edilebilir. Siz de benzer bir cümleyi kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Demek ki konusu Füruzan'ın Parasız Yatılı adlı hikayesinin değerlendirilmesidir. Mehmet Kaplan'ın eleştiri yazısından bahsediyoruz. Ana fikri hikayenin konusu basit olsa da yazarın üslubu ve konuyu işleyiş tarzı eserin başarısını ön plana çıkarır veya ön plana çıkarabilir ve okur üzerinde etkili olabilir şeklinde bir cümleyle de ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Ana fikri bir cümle, bakın yargı bildiren bir cümle, yargı bildiren bir cümle şeklinde ifade edebiliriz. Çünkü ana düşünce yargı bildiren bir cümledir. Unutmuyoruz. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar gelelim yazarla ilgili bölüme. Yani son videomuzun son bölümü sayfa 272'ye geçelim. Evet, burada Mehmet Kaplan'ın hayatı arkadaşlar, hayatını anlatıyor. Edebi kişiliğini, eserlerini ifade ediyor. Video uzun olmasın diye ben okumuyorum. Diğer derslerimizde de dikkat ederseniz okumuyorduk. Ama aşağıda bir soru bizi karşılıyor. Burada diyor ki benim gözümden Mehmet Kaplan şeklinde bir soru. Diyor ki Mehmet Kaplan'ın biyografisinden ve incelediğiniz parasız yatılı adlı eleştiriden yaptığınız çıkarımlardan hareketle aşağıda verilen metinlerden hangisinin Mehmet Kaplan'a ait olabileceğini gerekçesiyle söyleyiniz. Arkadaşlar metinleri okuduğumuz zaman birinci metnin yazara ait olabileceğini ifade edebiliriz. Niye? Çünkü verilen parça ve parasız yatılı eleştiri yazısından dolayı bu görüşümüzü söylüyoruz. Birinci metinde Kaplan'ın eserlerinde öne çıkan sanat ve edebiyat anlayışı ön planda olduğu için burada biz birinci metni Mehmet Kaplan'a aittir diyerek niteliyoruz sevgili arkadaşlar ve videomuzun sonuna geliyoruz. Sayfa 272'yi bitirmiş oluyoruz. Önümüzdeki videolarda sayfa 273 ve sonrasındaki sorularımızı cevaplayacağız inşallah. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek ve buluşmak dileğiyle hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Unutmayın, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve arkadaş çevrenizde de paylaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.